Zaman biz uzayalım. <laughs> Çok iyi. Abi çok iyi. Komşu konusunda Allah razı olsun. Çok çok şanslı ya. Deminden beri falan yok dedim. 5 dakika önce açtım. Dedim o zaman biz uzayalım.
Abi şimdi sana birkaç oyun getirdim abi.
<laughs> Çok güzel. Selam, hoş geldin canlı. Öncelikle aklında fiyat var mı?
Var var.
Belirledin.
Belirledim.
Toplamda kaç tane kaç lira?
Abi şöyle oyun artı playstation var. PlayStation'ı konuşuruz. Oyunlarla alakalı. Oyunları çıkarayım bakarken ben fiyatları söyleyeyim.
Toplamda bana fiyat söyle önce.
Söyleyeyim abi, şuraya yazdım.
Çünkü çok yüksekse çıkartmanın bir anlamı yok. Yani çıkarttırmadan hemen.
Yok yok. Bence şunu direkt alacağını düşünüyorum.
Dur bakalım, dur bakalım.
<laughs> Ben bir çıkarayım abi.
Toplam fiyat söyle bakalım. Çıkarmadan. Çıkarmadan.
Tamam o zaman söyleyeyim.
Sen toplam fiyatı söyle bakalım.
Bak söyleyeyim abi.
Çok uçuk olunca çünkü sen olmuyor. <laughs> Ya bu bir şey kaçtı.
Yo pazarlığa varım, sıkıntı yok. Hani direkt şeyde değilim abi.
Şunu ben kaldırayım bir yandan. Hıba!
Abi bunlara toplam Ragnarok'u ayırıyorum. Bu sıfır zaten. Onun dışındakilere toplam 3000'den açarım sana.
3000'den açıyorsun sen.
Aynen. 8 oyun.
Cihaz dahil mi?
Yok cihaz dahil değil. Ama yok abi.
Sadece bunlar mı?
Çıkarayım işte.
Heh, bakalım.
Çıkarıyorum.
Tamam, 3000'den sadece oyunlar.
Aynen. Ragnarok ayrı bu.
Ragnarok'u da dahil edersek.
O 2000 direkt güzel çünkü sıfır ya bu.
O 2000 kullanıcı fiyatı ama. Yani ben 2000 alıp kaça satacağım? Bir de kadırı fatura keseceğim.
Yani.
Misal yani. 3000 lira. Bunlar 3000 liradan etmez daha. Dur bir şeyler çıkartacaksın inşallah da.
Şu var. 8 oldu mu orası abi?
Burası 8 ama burası 3000 etmez.
4 8. Tamam. Kaç eder abi?
Burası 3000 etmez.
Kaç verirsin oraya?
Cihaz da var demiştin.
Cihaz var ama cihazı satmayı düşünüyorum.
Cihazı satacağım mı?
Sadece şöyle bir durum var abi. Yanımda kol yok. Oradan zaten bir 800 falan düşeceğim. Bunu abi biraz düşük vereceğini düşünüyorum. Açılmış.
Açılmış, evet.
Onu direkt zaten söyleyeceğini biliyordum.
Evet.
Bunu abi piyasadakinden daha düşük veririm. Çünkü bu eski makine fazla da ses çıkarıyor.
Tamam. Fan sesi var.
Genelde 5000 lira falan veriyorlar ya buna. İkinci elden falan baktım.
5000 vermezler buna.
Ben buna 3000'den açarım. Düşersen de konuşuruz abi.
3000 tam görmüş cihaz için yok, olmaz. Pahalı. Bana pahalı.
Kaç verirsin oraya? Şuraya koyayım abi.
Bir dakika, dağıtmadan fazla.
Tamam.
Şurada dursun şimdilik.
Koy abi.
Oyunların temiz olması lazım.
Bakabilirsin. Ha bir de abi şey var. Nerede o? Burada 2K18 kutusu ama 2K19 bu.
Tamam.
Sıkıntı olur mu?
Fiyatıyla alakalı her şey.
Tamam yani onda sıkıntı yok.
Şimdi şurada iki tane oyunum var. Bunlar para edecek oyunlar.
Hı hı.
Bunlar çizikler mi? Çizikler. En değerli oyun çizik.
Hı hı.
Ben otursam olur mu abi? Ta Başakşehir'den geliyorum <laughs> çünkü.
Keyfine bak.
Sıkıntı olur mu?
Keyfine bak. Çok minik çiziklerim de var bunda.
Hı hı.
İki tane değerli oyun. Toplam hepsine ben bir 3,5 teklif edeyim mi? God of War hariç sadece bunları 3,5.
3,5.
Evet. Çok fazla oturacak zaman olmadı.
O da olmadı.
<laughs>
Tamam, 3,5. 4.250.
3,5 4.250 arasında. God of War'ı dahil etmek ister misin? Cüzi fiyatı ama.
Bunu kaça düşünürsün abi?
Sen onu 2000'e mi satacaksın mesela? Kesin 2000 seç katmıyorum.
Ya şöyle ben bunu da abi 1700'e kadar falan düşerim. Çünkü hiç açılmamış şey de var ya. Ya ben bunu şey diyorsun ya, internette daha yükseğe satarsın falan.
Tabii tabii her zaman öyle aynen.
Ya 2000 civarında satıcı bulacağımı düşünüyorum. Bunda hani 1000'e falan düşmezsen düşünürüz bunu.
2000'e. Türkçe var mı bunda?
Oyunun direkt kendisinde abi bunda
Bu Polish galiba bu.
bu yok, Rus sanırım abi.
Rus.
Bu bana 3-4 sene önce geldi.
Türkçe var mı?
<laughs> Duruyordu.
Türkçe var mı peki bunda?
Türkçe vardır, direkt oyunun kendisinde var zaten.
Vallahi. Türkçe var mı acaba?
İstiyorsan ona bakarız abi, internetten var mı? Ben çünkü oyunu açmadığım için bilmiyorum.
Hepsine yuvarlak 5 vereyim mi sana?
5 mi? Bunu ekledin. Bir 3.5'tu, buna 1500 dedi.
1500 ekledim. 5.
Buna 1800'de 300 daha arttır abi, anlaşalım gidelim.
Tam 5 bence çok güzel fiyat. Bir de cihazın daha fan sesi var. Cihazın fan sesi 700 bin liralık bakım, 700 liralık bakım ücreti var.
Evet.
Kolun yok. Tamir görmüş bir cihaz. Çok dezavantajı çok fazla var.
Evet, tamir gör. Evet. Ya ben zaten şey PlayStation 4'ten çok umutlu değildim.
En değerli oyun da çizik.
Hı hı.
Call of Duty şey de çizik.
Şey dışında, Ragnarok dışında diyorsun değil mi?
Çizik. O da çizik. Evet. Bence burası 5000 bırak kaç. Güzel fiyat.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Cihazın tamirli. Ne olduğunu bilmiyorsun.
Benim şimdi yalan söylemeyeyim, gelirken kafamda zaten 6.5 vardı hani.
Estağfurullah. Hı.
Hepsini 6.5'a bırakabilirsem güzel olur. Ama senin de zaten sağlam <laughs> olduğunu biliyorum abi.
Yok estağfurullah canım. Ben normal işimi gücümü yapıyorum sadece.
Ya şimdi 300 liranın pazarlığı yapılır mı deme, ben de öğrenciyim abi.
Yapılır.
Onun için
Yapılır, yapılır. O yüzden 4,5 teklif edeceğim birazdan.
<laughs> biraz daha konuşursak diyorsun.
<laughs> Bence 5 güzel. Yani bana göre güzel. 5'te çok şey yapmış olmam ama 5'in üstü zaten 5 biraz zorlanmış fiyatı bana göre.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü hani cihaz tamirsiz olsa biraz kafa rahat olacak.
Hı hı.
Şimdi ne olduğunu bilmiyoruz.
Ama zaten onun tamir olmama imkanı yok. O 2015'ten beri bende öyle şey.
Evet ama ne olacağını bilmiyoruz böyle.
Evet.
Hani anladın mı? Şimdi sen biliyor musun mesela ne olduğunu?
Nasıl yani abi?
İçinde ne olduğunu biliyor musun?
Yok.
<laughs> Daha kötü, daha kötü.
Yani <laughs>
Bu şekilde 5 dersen bence alışveriş okeydir.
seni bir dakika bekletip arkadaşımı arayayım mı abi?
Hayır.
Çünkü öyle mi diyorsun?
Hayır. <laughs> Hayır.
Yok
Kapatıyorum, kapatıyorum. Bütün kapıları kapatıyorum.
<laughs> yok fiyat için değil ya. Şey bunun 2-3 tanesi onun çünkü. Ona da vereceğim.
Onu ama son dakika söylemeyeceksin.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ilk başta artık böyle konuştuk.
5 mi diyorsun?
Hı hı. Sen 5300 dedin zaten.
Aynen.
Ben 5 dedim. Aslında 300 lira için konuşuyoruz şu an.
Ha aynen. Abi 5-300'ü ver, kalkıp gideyim, bir de yemek yiyeyim işte o 300 liraya.
5000'deydim zaten. Ben bir 100 daha ekleyeyim üzerine, 5100 olsun. Bak dedim makine patlak olabilir.
Evet.
Makine bizi yarı yolda bırakırsa gider.
Yok şey çalışmazsa ben numaramı vereyim abi. Gel al, öyle şey olmasın yani.
Hayatta öyle bir zamanım yok benim.
Öyle diyorsan.
Arayacağım bir kere engelliye bassam bitti zaten. Bir daha ben ikinci kez hayatta uğraşmam.
Ya doğru diyorsun, orası doğru da.
Yani risk alıyorum aslında bir anlamda. Şurada beni kurtaracak tek şey şu God of War'dan belki yırtarsam hani yırtacağım.
Hı hı.
Diğer türlü diğer oyunlara bakmadım. Diğer oyunun çizik ihtimalleri var. Ama iki değerli oyun çizik zaten.
İstiyorsan bakabilirsin abi, şey değil.
Yani en kötü çizik çıkacak.
Ama çalışıyor oyunlar. En son 6-7 ay önce oynadığımda hepsi çalışıyordu. Makine de çalışıyordu. Sadece fan sesi var.
5 okeyiz. Bir de yüzüne 100 bin lira, 100 lira veriyorum. 5100.
Anlaştık.
Anlaştık. Tamam. Okeyiz. Tamam. Elim bir şey olmadı değil mi? Kıt sesi geldi ama.
<laughs> Yok yok abi.
Vallahi tamam.
<laughs> Yok yok abi.
O zaman cihazı deniyorum.
Dene abi.
Hızlıca. İçinde hesabı falan var mı?
Var sanırım, sorun olmaz ama aynen sileriz.
Sileriz. Mekanik sorunu olmadığını ve eşleme sorunu olmadığını düşünerek fiyat verdim.
Yok ya, en son yok daha. Bir test et tekrardan.
Yok mu? Tamam. O güzel. O zaman anlaştık. Şimdi cihazı şöyle bir göstereceğim arkadaşlara. Şöyle.
Kabloları vereyim abi, sende var mı?
Tabii tabii lütfen. Evet, harika olur vallahi. Şöyle. Gelen var. Merhaba, canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Ses Görüntü canlı yayında hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Merhaba. Hoş geldin.
Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz sormalı.
Şu kabloyu verdim abi sana.
Sağ olun, teşekkürler.
Hızlı bir soru varsa yardımcı olurum.
Şey diyecektim, biraz uygun fiyatlı bir şey arıyorum.
Buyurun.
Oyun konsolu. Ama şey, konsol değil, gamepad.
Uygun fiyat. Gamepad. Bende bulunmaz.
Aynen. Öyle mi?
Vallahi.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Tamam, teşekkürler.
Aksesuar satmıyorum ama bizim esnaf komşularımız da var. İlk değil ikinci solda esnaf komşumuz var.
Hı hı.
Az önce bir kullanıcıyı gönderdim. Almışlar zaten. Jelatine sarılmış gibi. Herhalde bir buçuğa falan bulursun orijinal. İlk değil. İkinci soldan memnunsun.
Biraz daha uygun bir şey lazım ama bana.
Vallahi onu esnaf arkadaş sorarsın.
Tamam, tamam, teşekkürler.
Okey.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Kendine bak. Hoşça kal.
Sağ olun.
Saygılar sağ olsun. Bam, bam. Allah.
Oyunlara bakıyorum abi. Sorun olmaz.
Keyfine bak. Hiç sorun yok. Tamam.
Sen nasılsın abi, iyisin inşallah.
İyi vallahi koşuyoruz. Bugün geldim. Yayına biraz geç başladım. Biraz da yorgun.
Ona baktım ben dedim dükkan açık değil mi falan filan diye endişe ettim.
Biraz da...
Ta Başakşehir'den geliyorum çünkü abi.
O evet. Geri geri dönmek falan. Açık biraz erken başladım. Geç yayına başladım.
Hı hı.
Biraz da ortalığı falan toparlayayım dedim ama gelen gidenden.
Hı. Dağılıyor zaten istemez.
İnşallah Türkçe vardır. Türkçe var mı dostlar? Şu oyun ben kapağı gösteriyorum.
Aynen bir sor abi.
Bu arada ben gösteriyorum artık.
<laughs>
Tamam. Dostlar Türkçe var mı onda bilgisi olan varsa paylaşırsa sevinirim. Hatta şuradan numarasını da paylaşayım ben. Numarası şu. 83 32. Türkçe varsa efsane. Yoksa da yapacak bir şey yok zaten, ben aldım. Tamam. Şurada
Ama zaten Türkçe vardır abi. Hani
var mı? Var diyorlar. Aa süper.
var mı diyorlar?
Vallahi teşekkür ederim. Olması çok güzel oluyor. Cihazı en son ne zaman kullandın?
6 aya yakın oldu abi.
6 ay. 5 bin alacak mısın yoksa?
5 var bende abi zaten. Ben de ilk çıktığında vardı. Sonra onu abime verdim falan filan derken daha işte kaç oldu? Bir ay falan geçmedi benim 5'i alalı.
Çizik.
Çizik mi?
Eğer ki
Çizik. Bu temiz.
temiz mi?
Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Ses görünce anladı.
Biliyorum abi.
Yaşı sormam gerek yok.
Yok yok, evet.
Sana sordum ben değil mi?
<laughs> Evet.
Sen zaten büyüksün. Artık yeni jenerasyon yani bayağı iri
<laughs>
Yani rahatsız etmeyeyim dedim.
yarı olduğu için.
Ki ben bir şey sorup çıkacaktım abi direkt.
Ya estağfurullah. Buyur buyur, yardımcı olayım.
Ya bir tık piyasa şey yapıyorum da hani. Ben de PlayStation 4 Slim kasa var da bir tane.
Yanında mı yoksa?
PlayStation 4'ün Slim kasasından var bir tane ama HDMI portunu değiştirmek zorunda kaldım.
Oo. Tamam.
Yani iyi durumda, işte sürekli olarak bakımlarını yaptırdım vesaire.
Ha?
Sadece oradan bir hasar oldu. Onun daha sonrasına getireceğim. Bir tık uzaktan geldim ve spontane gelişti.
Evet.
Buradan geçerken dedim bir uğrayıp sorayım.
Sorun yok.
Hani ne olabilir şey olarak?
Satarsan mı?
Fiyat bazında.
Piyasası 6,5-7. 6,5-7 son kullanıcı.
HDMI değişmesine rağmen düşer diye tahmin.
Yani onu düşünerek 6,5-7 yaptım. Zaten normalde 7,5-8.
Hı hı.
6,5-7 o yüzden dedim. Tek kolu cihaz fiyatı. Yani o civarda. Yanında oyunları falan varsa ona göre bana getirsen ayrı bir teklif veririm. Kullanıcıya satarsan 6,5-7 artı oynar diyebilirsin. Sahibiden Letgo dolaptan isteyebilirsin. Yayında ilan numarasını paylaşabilirsin. Ben yardımcı olurum.
Eyvallah abi. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Kendine bak. Görüşürüz. Saygılar. Sağ ol. Şimdi hoppa, HDMI temiz, çok da zorlamayacağım. İçinde CD yok. CD Rusya ne alaka? Rusya'ya gidip geldim mi yoksa?
Ya yok, o bana nereden de geldi hatırlamıyorum. Babam almıştı da babam da herhalde yurt dışından aldı abi. Daha zaten 4-5 sene oldu. Çekmiyor mu?
Mekaniğim bozuk.
Öyle mi?
Eksi 500 normalde olması gerekiyor ama şimdi 5 zaten zor. Bir de eksi 500 yapmayalım.
Anlaştık.
5100 mü yapmıştım ben?
5100 yaptık abi.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Bir de artık oradan da kırmayalım şimdi. Okuduğunu göreceğim ama okuduğunu görmemiz lazım.
Tamam.
Okuduğunu görmezsek eksi 1000.
Yok tabii canım.
Daha okumadım. CD'den ses de gelmiyor.
Ciddi misin?
Vallahi. Tekrar deneyeceğim.
Onu normalde direkt alması gerekiyor değil mi? Ben senelerdir çünkü baktığın zaman en son 21 oyunları falan var ya burada.
Evet.
Senelerdir CD ile oynamıyorum.
Bu CD okumuyor.
Öyle mi?
CD-ROM lensi bozuk. Yani görmüyor bile. CD geldiğini hissetmiyor bile.
Onun farkı. Onun bakımı ne kadar tutuyordur abi?
Ya lens komple değişirse 1000-1500 arası olur.
Bilgin var mı? Öyle mi?
Evet. Buradan eksi 1000 yapacağız. Mecbur, kaçış yok zaten. Mecbur yapacağız.
Doğru diyorsun.
Okey. 4100 olacak.
4100 okey abi.
Okey. Üzgün.
Ya da sen cihaza kaç dedin abi baştan?
4100'e anlaşalım. Zaten o düşmüş oluyor. Yapacak bir şey yok. Cihazı ayırırsan buranın bir anlamı olmayacak.
Ya bakımı zaten.
Bir bütün olması lazım bunların.
Evet. Doğru diyorsun.
Ama yani kusurludur. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ya benim zaten ondan çok beklentim yoktu. 4100 okey abi, tamamdır.
Okey, tamam, anlaştık. Kusura bakma.
Sıkıntı değil abi bu. Senlik değil. Ben zaten ürünü bilmeden geldim abi. Şimdi zaten 5100 versek sen patlasan sana ayıp olacak zaten.
Hocam ben yine her şekilde bir survival moduna <laughs> girerim ya.
<laughs>
Şurada isimlerin, bilgilerini görünmüyor değil mi? Ben oyunlarla kapattım. İsim, soyisim, TC, adres, telefon yazman gerekiyor oraya. Çok dur, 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 dur. Ah çok az daha bunu. Ha şimdi. Yoksa komple alta geçecekti var ya, mahvediyor.
Ha evet var.
Heh, tamam süper. Oyunları ayrı al sadece. Yok, biz bütün olarak alışmak daha güzel. En son borçlu <laughs> bir arkadaş demiş.
<laughs> En son bu.
En son borçlu çıkacak. Bizim bir arkadaş var. Servis, başka bir dükkan var. Cihazı götürüyorsun dükkana. Bilmiyorum doğru mu değil mi, siz karar verin. Anlaştık mı? Cihazı abi diyor ki ben bu cihazı almadan önce test edeceğim diyor. Test ediyor ama test ederken de bunu belirtiyor mu belirtmiyor mu bilmiyorum. Test ederken diyor ki benim servis ücretim var, test ediyor. Ama eğer diyor test ettikten sonra cihazda sorun çıkar ve cihazı satmazsan ben senden servis ücreti alırım diyor. Yani onu belirterek servise testi alıyor mesela. Doğru mu değil mi bilmiyorum tabii ki. Mesela orada bir dedi ki cihazda şunlar şunlar var, fiyat böyle değişir. Yok satmıyorum dediğin zaman esnaf diyor ki o zaman ben servis ücreti almak zorundayım diyor. Çünkü servis cihazı test etmiş oluyor. Bana doğru gibi geliyor. Yayındayım, yayındayım. Artık yayına başladım dostlar. Bugün bayağı gülen giden küçük çocuklar oldu. Artık yayındayım yani.
Onları almıyorsun değil mi abi 18 yaşından küçük?
Yok, küçük arkadaşlarım maalesef. Bir de
Geçen sene yumurtaladılar mı? Ne oldu abi? Onu gördüm ya.
garip garip şeyler oluyor. Şuraya bir de telefon yazacağız. Sana zahmet. Evet, ha, evet.
Şuraya mı?
Teşekkür ederim. Bu TC doğru değil mi? Okuma tabii direkt yine.
Doğru doğru. Hı hı. Doğru doğru.
Şu sondaki 8. Değil mi?
Aynen.
Tamam, okey, süper. Allah, yakaladım. Gençler kapının önünde durunca ben panik oluyorum.
<laughs> Niye duruyorlar ki mesela?
Şimdi ne yap? Hiçbir fikrim yok. Hoşlarına gidiyordur o. Burada bir hareket olduğunu düşünerek. Bir de yayın var ya şimdi.
Aynen bir olay var yani.
Ben küçük olsam ben de durdum. Abi derim içeride yayın var falan derdim herhalde.
<laughs> Ne oluyor acaba?
Onları da anlamak lazım. Rahatsız edilmediği sürece sorun yok. 9, 25. Benim tek korkum bazen strike atak yapıyorlar.
<laughs> 10-15 kişi falan değil mi?
PS4. Aa.
Bir de şimdi okullar falan açıldı ya <laughs> iyice sıkıntı.
Konsol. Evet. PS4. Oyun diyorum. Yuvarlak alıyorum hepsini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 dedim buraya. Şöyle buraya yuvarlak olsun diye şöyle bir rakam yazıyorum. 4100 dedim. Ben 4250 böyle bir şey yapayım, tamam mı? Yani sana da bir katkım var.
Tabii.
4250 yapmış oluyorum o zaman.
Eyvallah.
Anlaştık mı? O zaman bu durumda 3 350 yapıyorum. 3 350 4250.